Merhabalar değerli dostlar. Bugün günlerden cuma ve bir yayında daha beraberiz. Bugünkü yayınımızın başlığı Erdoğan'la Özel arasında çok özel ve güzel bir görüşme. Epey zamandır e, beklenen oldu. Recep Tayyip Erdoğan, Özgür Özel buluşması dün AK Parti Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Bu görüşmenin Beştepe'de veya işte e, mecliste de olabileceği e, konuşuldu ama sonuçta e, orta bir yol bulundu AK Parti Genel Merkezi'nde, ama Cumhurbaşkanlığı'yla görüşülüyormuş gibi Cumhurbaşkanlığı protokol e, kuralları vesaire de uygulanarak görüşme e, gerçekleşti. E, tabii ki e, bu görüşme şimdiye kadar e, olmamış e, bir şey. Ne, ne olmamış? Yani AK Parti Genel Başkanı veya Cumhurbaşkanı sıfatıyla Recep Tayyip Erdoğan e, bir C H P'li ile en son e, C H P Genel Merkezi'nde işte iki bin altıda e, işte olmuş. Deniz Baykal'la herhalde o dönemde e, bir görüşmesi var. Ondan bu yana iktidar ve ana muhalefet partisi arasında adeta köprüler, bütün köprüler ve diyaloglar atılmış. Kemal Kılıçdaroğlu'nun, önceki C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun deyimiyle sarayla, yani Cumhurbaşkanı'yla sadece mücadele edilmiş ama hiçbir zaman müzakere edilmemiş. Burada kabahati hemen Kılıçdaroğlu'na, önceki C H P Genel Başkanı'na ve C H P'ye yüklemek doğru değil. Kabahatin çoğu senin canım kardeşim diyor ya Nazım Hikmet. Kabahatin çoğunun reiste, Cumhur Reis'inde, Recep Tayyip Erdoğan'da olduğunu belki kendisi de, hatta onun işte sevenleri de kabul ediyorlar. Bugün dahi bu görüşmeye ne gerek vardı, bunlara niye yüz veriliyor ki? Yani sanki işte seçimde biraz işte yüksek puan aldılar, sözde birinci parti oldular da ne oldu? Hemen yani iktidar mı oldular da bunlara böyle işte prim veriyoruz vesaire. Yani bugün dahi bu görüşmeden hiç memnun olmayan AK Partililer olduğu gibi C H P'nin klasik kemikleşmiş katı laik Kemalist kesimi de bir, bir kesim C H P'liler de E, bundan hiç memnun değil. E, siz e, Recep Tayyip Erdoğan'a meşruiyet kazandırmış oluyorsunuz. Sanki e, onların meşru, meşruiyetine ihtiyacı var. Halkın e, meşruiyeti yeterince yok mu? Yani e, ne yapalım? Yani şimdi anayasayı e, siz de mi tanımıyor musunuz, tanımıyorsunuz? Yer yer zaman zaman e, Cumhurbaşkanı ben e, Anayasa Mahkemesi kararlarına uymuyorum, saygı duymuyorum dediği zaman biz onu eleştirdiğimiz gibi siz de aynı duruma mı düşüyorsunuz? Yani halkın e, verdiği kararla iki bin yirmi sekize kadar e, yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Cumhurbaşkanlığına yeniden aday olabilir miydi? E, anayasaya aykırı mıydı vesaire, oraları geçtik. Oraları yine sizin e, sayenizde geçtik. Cumhur, Cumhuriyet Halk Partisi o, o dönem e, yöneticileri, genel başkanı bu konu üzerinde durmayacaklarını ve e, Recep Tayyip Erdoğan'ı e, sandıkta e, yeneceklerini söyleyerek e, aday olmasına yol verdiler. Demek ki e, halkın e, seçimiyle Cumhurbaşkanı seçilmişse sizin onu meşrulaştırmanız veya meşrulaştır, gayri meşrulaştırmanız diye bir şey olamaz. E, o e, Cumhurbaşkanıdır. Siz de bugün Özgür Özel açısından söylüyorum, ana muhalefet partisinin otuz bir Mart'tan galip, galip çıkmış e, genel başkanısınız. O yüzden özgüveniniz yerinde. Ama yeni bir genel başkansınız. Çiçeği burnunda genel başkansınız. Elbette öncekilerden farklı bir tutum sergilemeniz beklenir. Ülkenin birikmiş sorunlarınıza, sorunlarına kendi yanınızdan çözüm getirmeniz beklenir. Bence Özgür Özel'in tutumu gayet yerindedir. Cumhurbaşkanı ile elbet görüşülür. Cumhurbaşkanı ile görüşmek demek ona teslim olmak değil, tam tersine bu ülkenin bütün sorunlarına ortak olmak, sorunlarını birlikte çözmeyi teklif etmek demektir. Nitekim Özgür Özel Türkiye'deki bekleyen acil hukuk sorunlarından, ekonomik sorunlardan ve özellikle yapısal, anayasal sorunlardan bahsetmiş. bir saat otuz beş dakika sürmüş bu görüşme. Çok olumlu ve verimli geçtiği söylendi. Her iki tarafın resmi açıklaması bu yönde. Ama bir basın açıklaması yapılmadı, sansasyonlara yol açmamak için. Bu arada bir boş koltuk tartışması oldu. Hala da işte onu sürdürmeye çalışanlar var.
E, bu boş koltuk e, tartışmasının e, bu e, görüşmenin önemi yanında hiçbir önemi yok. E, koltuğun boş olması belki e, tevafuktur, orada öyle denk gelmiştir oturma düzeninde. Belki yani AK Partililer böyle söylüyorlar. E, belki de özel bir anlamı vardır. E, ben e, şahsen e, Sayın e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu boş koltuğu e, biraz e, basına malzeme vermek, biraz da e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, yapacağı ziyaretin e, bir e, altyapısını hazırlamak e, için oraya konulduğunu düşünmeye başladım. Çünkü Özgür Özel e, önceden e, Namık Tan'ı çok e, bu konularda deneyimli bir politikacı olan, e, protokolü çok iyi bilen eski Amerika Büyük e, elçimiz Namık Tan e, gidiyor, kontrol ediyor, protokol kurallarına e, göre bu görüşmenin olmasını e, sağlamaya çalışıyor. E, bu e, koltuk meselesi e, onun da e, gündemine gelmiş. İşte yani efendim bu daha önceden de buradaydı vesaire denmiş. Her neyse yani sonuç itibarıyla e, bu bir boş koltuk tartışmasına e, kurban edilecek boş bir görüşme değil. Bu yani gerçekten dolu bir görüşme ve e, bundan sonra bunun devamının geleceğini de anlıyoruz. Çünkü çok kısa sürede e, Sayın e, Cumhurbaşkanı iadeyi ziyarette bulunacağını C H P'ye söylemişti. Bizim açımızdan bu çok olumlu, e, verimli gerçekten e, görüşmelerdir. E, umut vericidir. C H P şimdiden e, ülkenin e, sorunlarına e, ortak olmuştur. Mesela e, işte e, Can Atalay'ın durumu ne olacak? Mesela işte Ergenekon'dan yargılanıp e, şu anda hapis yatan e, ve e, adli tıp raporuna göre de e, cezaevinde kalması mümkün olmayan e, ileri yaştaki e, hükümlülerin e, affedilmesiyle ilgili ve yine çözüm bekleyen çok acil ekonomik e, sorunlarla ilgili, problemlerle ilgili e, bunları e, Özgür Özel e, çantasına koyup Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşmüş. Daha da önemlisi yeni seçilen e, belediye, e, C H P'li belediye başkanlarının halka hizmet verebilmesi için e, önlerinin açılması gerekiyor. Çünkü e, çok, çok e, borçlu belediyeler var. E, bu borçları e, çevirebilmek ve hizmet üretebilmek için e, Cumhurbaşkanı'nın onay vermesi gereken e, kredilere vesaire ihtiyaç var. Dolayısıyla e, birlikte çalışmaya, bu ülke için birlikte çalışmaya ihtiyaç var. E, ülkenin e, Bir taraftan Cumhurbaşkanı her ne kadar buna kızsa da genel idaresi, genel merkezdeki idare bugün AK Parti'de, onun genel başkanı, Cumhurbaşkanı sıfatıyla Tayyip Erdoğan'da ama yerel iktidarı da Özgür Özel'in genel başkanlığını yaptığı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Böyle olunca ülkenin selameti için her iki tarafında anlayışla, birbiriyle diyalogla kavga etmeden bu ülkenin yararına ve halkın verdiği yetkiler kadar ve o yetkiler kapsamında karşılıklı saygı, sevgi, anlayış içerisinde bunu götürmeleri lazım. Buna efendim Bahçeli ne der? Elbette Bahçeli bundan çok hoşlanmaz, hoşlanmayacağını da daha önceki programda size yayında anlatmıştık. Kendini arabeske dahi vurarak mesajlar göndermişti. Ama e, dikkatinizi çekmek isterim ki Sinan Ateş e, iddianamesi hazırlandı, davası açıldı. Burada e, örgütten dava açılmadı. Eğer e, yani e, M H P sorun çıkarmaya devam ederse e, pek mümkündür ki herkes de, yani benim gibi hukukçu olanlar da e, ve biraz hukukla ilgilenenler de, hukukçu olmasına gerek yok, buradan çok rahatlıkla bir örgütün olduğunu görebilir. Ama örgütten dava açılmadı. E, M H P'nin bu nedenle çok fazla e, pazarlık gücü kalmadı. Başka başka yine e, problemleri var. Yargısal problemleri var anladığımız kadarıyla e, M H P'nin. Dolayısıyla e, M H P e, bundan sonra e, yani e, küçük ortak olarak veya e, kenarda e, bir ortak olarak ya buna razı olacak e, ya da e, razı olmadığı yerde e, çekilecek ama e, devletin işleri geri kalacak e, hali yok. Dediğimiz gibi o zaman da yeni bir dünya kurulacak ve o dünyada herkes e, yerini alacak. E, mesela o boş koltukta e, bir e, DEM Parti eş başkanı oturuyor olamaz mı? Veya mesela o boş koltukta e, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçilmiş olması halinde e, bir e, başbakan oturuyor olamaz mı? Bunların hepsi ihtimal dahilindedir. E, Türkiye e, çok e, önemli siyasi gelişmelere gebe. E, bizim hep iddia ettiğimiz gibi e, bu iktidar kompozisyonu böyle kalmayacak, e, değişecek e, ama belki biraz e, zaman alacak. E, burada bakalım e, daha ne tür e, gelişmeler e, göreceğiz.
Ama ben her zaman e, umuttan yanayım. E, umudu yeşertmek lazım. Umudu yaşatmak lazım. E, ve e, dünkü Özgür Özel Erdoğan görüşmesini, e, pardon, önce Erdoğan'ı zikretmemiz lazım. Erdoğan Özgür Özel gelişmesi, e, görüşmesini çok olumlu, çok güzel ve özel bir görüşme e, olarak e, belirtmek istiyorum. E, bunu e, takdirle, memnuniyetle karşıladığımı söylemek istiyorum. E, ama burada e, gerçekten e, çok dikkatli de yürütmek lazım bu süreci. E, yani karşılıklı birbirler, birbirine gidip gelip e, güzel mesajlar, hediyeler verip e, böyle e, içi e, boş kalmaması lazım. E, ben içinin boş olacağını da e, düşünmüyorum. Çünkü e, her iki taraf da yeterince meşguliyet sahibi e, ve en önemlisi de Cumhurbaşkanı'nın da ana muhalefet lideri Özgür Özel'in de e, önünde çok yoğun gündemler ve işler var. E, bu işleri bir an önce e, çözmek lazım. E, her iki tarafta e, samimiyeti kuşanıp e, bunu, yani bu özel güzel diyaloğu e, samimiyetle ülke menfaatlerine, ülke menfaatine dönüştürmesi lazım. Kimse kendi şahsi çıkarını ve partisel çıkarını öncelememeli. E, halk çünkü kendi partisini ve kendisini önceleyenleri e, öteliyor. Kendisini önceleyenlere öncelik veriyor. Dolayısıyla e, halkı öncelemelerini tavsiye ediyorum. E, ve her iki tarafın partililerine, yetkililerine, e, genel başkanlarına bu yönde telkinler, e, telkin yapmalarını, cesaret vermelerini tavsiye ediyorum. Biz de e, o tavsiyeyi aslında kendimiz de yapmış oluyoruz bu yayınla beraber. E, Pazartesi gün görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum.